Hasan amcamızı ziyarete geldik. Kendisi evli, dört tane çocuğu var ve hayat çatlandan dolayı ve sağlık nedenlerinden dolayı çalışamamış. Ve bugün ne kadar hayatta tutunabilmesi için komşuları yardım etmiş. Ve inşallah bizler de Hasan'e derneği olaraktan kendisine on büyük baş hayvan verip bu hayvanları çoğaltıp sütünden yararlanıp ailesinin geçimini sağlayacaktır.